Ah felek, zalim felek, herkese kavun yedirdin, bize de yaptın kelek. Özellikle neşeli şarkıların sözlerini pek duymayız. Ne kadar acı olduklarını göz ardı ederiz. Herkese kavun yedirirken bize kelek yediren felek eşliğinde dans ederiz. Nedir felek? Kader değil mi? Peki felek sözcüğünün bir başka anlamı yok mu? Hemen söyleyeyim. Yörünge. Gezegenlerin etrafında döndüğü rotalarının da Arapçadaki ismi felek. Peki bir gezegen normal şartlar altında yörüngesinden ayrılabilir mi? Hayır. Kader ve yörüngenin anlamı aynıysa demek ki kaderin önünde az bir etkimiz var. Evet, biz kulumuzun kaderini kendi çabasına bağlı kıldık deniyor ama Yaradan'ın külli iradesi başka, yaratılanın cüzi iradesi başka. Adı üstünde cüzi, yani küçük. Hikaye geldi şimdi aklıma. İki tüccar büyük şehre mallarını satmaya gelmişler, satıp bitirmişler. Bir demiş ki benim işim bitti. Şurada cami var, ben bir namaz kılayım geleyim. Sen de ne yapmak istersen yap, bir saate burada buluşalım. Tamam demiş bir iki, bir saate buluşalım. Diğer tüccar bir saat oyalanmış, bakmış gelen yok, giden yok. Biraz daha oyalanmış, arkadaş yine yok. Yani artık dönüş saatlerini de geçiyor, karanlığa kalacaklar. Gidip caminin oraya bakmış, arkadaşı içeride. Girmek de istememiş. Bakmış camiden çıkan biri, içeride demiş arkadaşım var birader, onu dürtüp beni göstersene. Adam dediğini yapmış. Arkadaşı el sallamış. Hadi demiş bizimki, hadi gidelim artık. İçerideki arkadaşı çaresiz ellerini havaya kaldırmış. Bırakmıyorlar demiş. Bu şaşırmış. İçeride arkadaşından başka kimse yok. Kim bırakmıyor be demiş. Cevap gecikmemiş. Seni içeri salmayanlar beni de dışarı bırakmıyorlar. Kader var, irade var ama bir de nasip diye bir şey var. Nasibinizde yoksa ne yapsanız olmaz. Nasipte varsa ne yapmasanız olur kardeşim.